Evet, şimdi son dönemde bu geçtiğimiz hafta özellikle bir iddia ortaya çıktı. İktidarla ilgili, bu da biliyorsunuz bayram ikramiyesi çalışması olduğunu biliyoruz. İsa Karakaş bu ikramiye çalışmasıyla ilgili bunun minimum beş bin lira olacağını, iktidardan gelen tepkilere göre, seçim durumuna göre on bin liraya kadar çıkabileceğini, hatta e, bu da yetersiz kalırsa bütün emeklileri Şubat'ın sonuna doğru dört bin beş bin lira gibi bir tüm emeklilere seyyanen zam gelebileceğini e, iddia etti. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Mümkün müdür? E, şunu da e, sonra ekleyeceğim bir şey daha da var. Önce bunu sormuş olayım. Buyurun.
Evet, benim de tahminim benzer bir tahmin olacak Murat Bey. Çünkü artık e, talepler belli, artık dönülmez bir yola girdik mi derler. O tarz bir şey oluştu şu anda. Kamuoyunun baskısı, emeklilerin özellikle seçim seçim e, alanlarında, caddelerde, sokaklarda e, adayları önünü kesmeleri, te, e, tepkilerine aşırı derecede hiç e, daha önceki dönemlerde yaşamadığımız kadar tepki göstermeleri işi o, o noktalara getirecek, getirdi. <coughs> İkramiye konusunda zaten biliyorsunuz e, rakamlar belliydi. Verilecek zam e, güncellenir. E, eskisi gibi e, alışılageldiğimiz e, rakamlara zamlar yapılıyor biliyorsunuz. Bu rakamın da ben e, beş bin liraya geçmeyeceğini düşünüyorum ikramiye konusunda ama bunu hem biz, bizim bildiğimiz kadar herkes de biliyor, iktidar da biliyor, bizi yönetenler de biliyor, muhalefet de biliyor, meclisteki herkes de biliyor. Ee, ço çoğu ilgilenmiyor, ilgilenmiyor olsa da biliyorlar ki bizim emeklerin talebi aslında ikramiye değil. Emeklerin talebi seyyanen zam. Yine söylüyorum, ben her yayında da söylüyorum. Seyyanen zam verilmeden bu, bu tepkinin, bu fırtınanın önünü kesemezler. Çünkü memurlara verilen sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zam fırtınası dinmez. İnsanlar bu, burada e, tepkilerini aslında e, eşitsizlik, adaletsizliğe karşı gösteriyor. Yani emekli kendini dışlanmış hissediyor burada. Emekli kendini değersiz hissediyor burada. Ve koskoca bir devlette emeklisini bu kadar değersiz, değersizleştiremez. Emekliler bunu hazmedemiyor. O yüzden diyoruz ki seçime girseniz de, belediye başkanı adayı olsanız da, sosyal yardım taahhüt etseniz de, adına ne koyarsanız koyun, bir seyyanen zam vermek zorundasınız ki eşitlik insanlar arasında, çalışanlar arasında, emekliler arasında bir dengeyi Koruma, korumuş olmanız gerekiyor ki sosyal devlete de bu yakışır. Biz devletimizden bunu, bunu bekliyoruz. Devletimize yakışan budur. Tek taraflı bir kayırmacılık olmaz. Bu torpil işi değil, atama işi değil. Bu bütün emeklilerin talebi. Ben böyle düşünüyorum.
Ee,
O yüzden seyyanen zam verilmese çok büyük hata olur. Bu tepkilerin önünü alamazsınız.
peki burada iki başlıklı sor- soracağım bir şey var. Ee, Karakaş'ın iddiasında bütün emeklilere dört bin beş bin lira gibi bir şey söylüyor. Ee, biz bu hafta şeyi de okuduk. Memur emeklilerine. Burada sizce iktidar böyle bir şey yapabilir mi? Yani ne demeye çalışıyorum? Ee, bu, işte biz memurlara sekiz bin lira seyyanen zam vermiştik. Emeklilerden çok tepki geldi. Ee, ama orada biz hani memur memur emeklisi diye bir nevi ayırdık. E, seyyanen zam noktasında. O yüzden işte memur emeklilerine şu kadar yapıyoruz deyip S S K Bağkur emeklilerine hiçbir şey yapmama gibi bir durumları var mı? Çünkü böyle bir iddiayı okuduk biz bu hafta.
Evet. Tabii ki e, o iddialar ben de okudum ama o çok dikkate almadım ben. Çünkü emekli, emekli, emekli demek nereden? Bakın Sosyal Güvenlik Kurumu birleşti. Bütün emekliler aynı. Biz neyi eleştiriyoruz? Sadece maaş farkları var. Maaş farkları var. İşte ölüm yardımları çok farklı. Memurlar biraz torpilli gibi. Ölüm yardımları olsun, bilmem e, izinler konusunda olsun vesaire. Biliyorsunuz bazı avantajları var. Maaş, emekli maaşları konusunda da az da olsa bir avantajlar, avantajları var. Ama e, seyyanen konusunda böyle bir ayrımcılığa giderseniz e, telafi edemezsiniz, toparlayamazsınız bir daha. O yüzden emekli ister dört A'lı, dört B'li, ister dört C'li, nereden emekli olursa olsun e, memur emeklisine de seyyanen dört bin lira, beş bin lira, on bin lira vereceksin. Bağkur emeklisine de, çiftçi Bağkur emeklisine de vermek zorundasınız. Çünkü bunların hepsi sonuçta Türkiye Cumhuriyeti'nin emeklisi. Emekli, emekliler arasında bir ayrım yapamazsınız. Sosyal devlet ilkesine aykırı zaten bu. O yüzden ben o yazıya ihtimal vermiyorum. Yapılacaksa da bütün emeklilere yapılma, yapılması gerekir diye düşünüyorum. Aksi bir e, hareketi de asla ve asla kabul edilemez buluyorum Murat Bey.
Peki son birkaç e, sorum olacak. Onlardan bir tanesi de bu tüm emeklilere seyyanenin dışında e, on bin lira alanlar var biliyorsunuz ve orada da geçtiğimiz ay sanırım Cem Küçük demişti ki bu on bir bin beş yüz olabilir. Böyle sanki önden bir kulis haberi vermiş gibiydi. Biz işte seyyaneni, bayram ikramiyesini falan tartışır konuşurken bir anda e, son bir daha bir şey yapıp on bin lira işte şu kadar yapıyoruz gibi bir yola girebilirler mi? E, bu da ihtimaller dahilinde çünkü. Yani siz böyle bir ihtimalde görüyor musunuz? Yani beklenti bütün emeklilere yönelik bir şey yapılması ama şimdi konuştuk memur emeklileri veya işte on bin lira alanlara yönelik bir adım. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Ben sadece, ben şeye zaten karşıyım. Sadece on bin lira taban aylığı artırmaya zaten karşıyım. Çünkü e, şu anda sekiz bin lira alanlar da on bin lira alıyor. yedi bin lira alanlar da on bin lira alıyor. Bir de e, eksiz, hazine desteksiz e, on bin yüz lira, on bin iki yüz lira, on bin üç yüz lira alanlar var. Onlar ne olacak Murat Bey? Öyle şey olur mu yani? on bin üç yüz lira alıyor, on bin beş yüz lira alıyor. Bunlar ne yapacaksınız? İşte ne demiştik biz baştan beri? Formül öyle bir bozuldu ki ne yapsanız şeye oturtamıyorsunuz. Bir e, şeye oturta, bir e, kalıba oturtamıyorsunuz. O yüzden e, me, emekli maaşlarını e, dengede tutmak için ya başa dönüyorum, ya aylık bağlama oranlarını eskiye döneceksiniz, ya intibak çıkaracaksınız, ya da seyyaneni devreye koyup A'dan Z'ye bütün emeklere seyyanen zamı vereceksiniz, üstüne de TÜİK'in verdiği altı aylık artışlar yapacaksınız. Yani bu kadar basit. Ama bu ne kadar sürdürülebilir, onu da hep eleştiriyorum zaten. Sürdürülebilir bir olay değil. Yani her altı ayda bir seyyanen zam nasıl olacak? Ee, bu sürdürülebilir bir şey değil. İşte başka noktalara gelecek olay. O yüzden daha sistematik bir şey. İntibak yapsınlar, aylık bağlama oranlarını elden geçirsinler. Bir şey yapsınlar yani. Bu refah payı, seyyanen zamla bu sistem zaten yürümez. Biraz da gerçekleri konuşmak lazım. Ama şunu da söylüyorum.
Peki bunları
En düşük emekli aylığının en azından asgari ücret seviyesinde olması lazım. Bu bir gerçek yani. Bunu artık kimse e, tartışmasın. En düşük emekli aylığı eskiden asgari ücretin iki katı, iki buçuk katıydı. Şu dönemde en azından eşit olsun.
Peki ee, önemli konular, bunları konuşacağız. Ee, yine değerlendireceğiz tabii bu iddiaları her hafta konuşuyoruz, tartışıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Değerli izleyenler, çıkmadan bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Biz her gün bu kanalda bir video yayınlıyoruz sizler için. Ee, kanalımıza abone olmayı da unutmayınız diyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.